<chuckles>
Oğlum Emir'in oynadığı guild'den ne hayır gelir lan, çık oradan, manyak mısın?
Apocalyptic Nightmare.
Emir'in guild'i değil ki bu ya. Emir yabancı oyuncu.
Tamam oynadığı guild diyor.
Emir yabancılarla oynuyor şu an.
Feed on the Weak.
Ha sen guild'i soruyorsun.
Ha. Ha guild'deki mi?
Ben bizim ortamı soruyorsun zannettim.
Yok yok. Emir ya.
Senin tanıdığın yok ya.
Siz- Onlarla bir şey olmuştu böyle bir S- Sayın Usta'dan önce böyle bir çıktı o falan filan böyle.
Ya.
Tam hatırlamıyorum
Son boss
Ha.
ama.
Evet evet. Almadım ben onu raid'e, bir şey yaptım falan. İşte bana niye böyle yapıyorsun falan diye trip attı.
Niye ki?
Abi yani öyle kankalık yok yani. Olmuyorsa olmuyor.
Ha şey mi vuramıyor muydu? Failliyor muydu? Ondan mı?
Eğiliyor, eğiliyor.
Onda Hunter tam oturmamış sanki o zaman da yeni oynuyordu Hunter'ı.
Şimdi o şey işten geç geliyordu galiba. Hep biz boss'la raid'e başlıyorduk.
Ha.
Bu yarısında geliyordu falan.
Hımm.
Ama gel beni al diyordu.
He he, doğru doğru.
Tamam mı böyle bir şey? Ben dedim ki öyle bir şey yok yani.
Hatırladım mevzuyu, evet.
Öyle bir şey öyle bir şey yaparsak o zaman kanka guild olur.
Aynen aynen.
O zaman progress yapamazsın yani. Progress yapmak istiyorsan.
Aynen. Sonra uzun bir men- uzun bir mesaj yazıp çıkmıştı sonra hatırlıyorum.
Ha, <laughs> aynen. Ben Emir'i her sezon bir kere guild'den atarım. Her sezon yani.
<laughs>
Fracture.
Vallahi gelmiş.
Niye?
Piercing Bile.
Bak bir gün çift gelmiş.
Piercing Shards.
Böyle, aynen böyle muhabbet ediyoruz. O da o sırada geldi, tamam mı? Ortama girdi.
Hı hı.
İlk önce abi ben seni çok seviyorum. Şöylesin diyorsun ama kafa nasıl güzel. Ulan oradan
Acid Splash.
Hayda.
başladı. Ya işte bilmem ne de işte Raid'deki şundan bundan derken en son isyan etti böyle şey. <chuckles> Sen dedi bu guild bilmem neyi bıraksana falan filan dedi.
Viscid Bile.
Bilmem neye geldi tamam. El, abimsin şu ama arada böyle yapıyor. Abimsin, seni çok seviyorum biliyorsun, yıllardır on senedir seninle oynuyoruz.
Hayda.
Arada geçiriyor bilmem ne yapıyor.
<chuckles> Herif ya.
Ben buna bir ben- emin misin dedim bu dediğine. Evet dedi. Bu bir guild koydu orada, tamam mı? <chuckles> Direkt anında yani.
<chuckles>
Ondan sonra bir ay araya mesaj yazıyor, cevap vermiyorum. Bilmem ne abi hiç. Bir ay araya adam koyuyor, şunu yapıyor bunu yapıyor. Yok oğlum dedim, o adam içmiş dedim, tamam mı?
Crystalline Ground.
İçindeki gerçek duyguları döktü bana dedim. Tamam sıkıştı ikisini. <laughs>
<chuckles> Emir bomba ya.
Emir onun da çoluk çocuğu oldu, bilmem ne oldu. Lan Emir büyük yirmi yaşında çocuk daha biz oynamaya başladığımız zaman.
O, o kadardan beri mi tanıyorsun onu?
Vay be.
Ya- Yani atıyorum mesela Guild'den iki sezon görmüyorum.
Va- va- Vay arkadaş.
Üçüncü sezon geliyor mesela, öyle düşün.
<laughs> Şamaroğlanı gibi yapmışsın.
O zaman guild dağılınca bu sefer gelemedi tabii.
Ha, gelemedi bu sefer. Aynen.
Ortada bir guild yok çünkü.
Ama artık şimdi o da eskisi gibi değil. Şimdi herkes yaşlandı artık, öyle şey herkes kaldırmaz yani.
Tabii tabii.
Ya tabii.
O zaman kaldırıyordu.
Yirmi yaşında gibi olmaz.
Evet, evet. Bir hukukun olunca biraz da fazla üzerine gidiyorsun bazen insan.
Avalanche. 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 Avalanche.
Oğlum Heroic şeyi adamlar iki yüz K'ya satıyorlar full clear'ı.
Stone Gaze.
iki yüz üç yüz K'ya.
O, o kadar ucuz değildir ya.
Fracture.
Son iki boss beş yüz K.
Allah Allah. Çok güzel.
Piercing Shards.
Nerede gördün?
Yok, pardon. Ee, tam o
Avalanche.
Normaldir o.
şeymiş. Son iki boss dört yüz K'ymış.
Petrifying Totem.
Aynen aynen öyle bir şey daha zaten.
E tamam abi zaten ne? E,